Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal çiftinden özel bir videoyla yine sizlerle beraber. Adını Sen Koy dizisinden olan Zehra ve Ömer karakterine can veren yıldızları parlayan ikilinin muhteşem görüntülerini, diziden olan en güzel anılarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırladım arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.